Recording.
Selam dostlar. Yine Motobiker ekranlarındasınız. Şimdi güzel dostlar. Geldik. iki saniye dinlendik. Eldivenlerimizi takıyoruz. Ondan sonra Gebze'ye doğru bir daha yola çıkacağız. Ama dönüşte o ne taraf işte ya. Ücretli yolları, ücretsiz yolları o yüzden sevmiyorum. Böyle trafik ol, e, kaza durumunda, böyle şey durumunda, yol yapımı durumunda uzaktan uyarıcı olmuyor. Sıkı sık trafiğin içine giriyor, o anda fark ediyor. Neyse dostlar, lafı fazla uzatmayacağım. Gazımızı Bluetooth'u açmadım herhalde. Bluetooth'umuzu açarım da motorumuz e, M I A'ya direkt bağlansın. Şu eldiven takmaya da alışacağım ya. Vallahi. Tamamdır dostlar. Motora bindik. Ellerimizi hazırladık. Dönüşümüzde sorunsuz geçerse çok sevineceğim.
Phone connected.
Evet dostlar, yavaş yavaş çıkıyoruz dostlar. Çıktım dostlar. Motobiker T V'desin dostlar. Abone ol. Yorumla, beğen, paylaş dostlar. Buralarda gaz açabiliriz. Zaten ileride trafik olacak. Ama yine trafik var. Güzel dostlar, kendimizi attık yola. Güzel dostlar, umarım lastiklerimiz ısınmıştır. Soğumasına izin vermedim. Biraz çıktık yola. Dostlar, kanala abone olalım lütfen dostlar. Emeğe saygı. Biliyorum daha yeni yeniyim. Ama kanal büyüyecek dostlar. Motobiker T V'desiniz dostlar.
Arkadaş boş yolların hastasıyım. Vallahi billahi boş yolların hastasıyım. Yani kafana göre gazlıyorsun dostlar. Tedirginlik yaşamıyoruz. Tedirginlik yaşamıyor da baba, arkamızda tır var. Adam neredeyse altına almaya niyetleniyor. Arkadaşlar bu arabaları kullanırken lütfen dikkatli olalım ya. Sesi tabii üçe çektik. Pırıl pırıl bir asfalt. İşte bunun tadı çıkmıyor arkada araba olduğu zaman. Sonra alacağım yoksa kava koyacak vallahi. Şerefsiz. Ne olacak? Azıcık yavaş hisse oldu ölür sanki. Bunu geçmem lazım. Bunda malzeme dökülür. Bizim motora zarar verir. Porsche. E tabii biz de araba kullandık zamanında. Halen de kullanıyoruz ama biraz biraz açıkçası motorcuya saygı ya. Birazcık ya. Fazla da arkadaşım. Azıcık saygı ver. O da taşıt, o da araç. Aynı karayolunu paylaşıyor. Neyin tribi bu? Neyin altısı? Ya da anlat anasını satayım. Şimdi ya Dainese şeyi var bende. Pantolu, deri pantolu işte. Biraz daha azdır. Kilo verdikçe üzerimize oturacak. Kilo verdiğimiz zaman giyecek, o zaman buralarda böyle diz sürteceğiz, diz.
Yolun rengi bir değil ki, üç dört çeşit yol rengi var anasını satayım. Hangisi ya hangisi boya belli değil. Bir kaydıksa anasını satayım. Geveldik gittik ya. Allah'tan bazı bazıları anlayışlıdır diyeceğim de maşallah. Abim sanki tabakhanaya bok yetiştiriyor. Daha gidişte bizi köpekler kasırlayacak. Amına koyayım, sanki yol kayıyoruz sikim. Ne rahat diyorsun babacım ya, ne rahat diyorsun. Kurban olayım ben sana. Azıcık bekle ya, azıcık bekle ya. Yani bu acele niye? İşte motobiker'da dostlar. Dedi ki her gün her gün evden oldu olmaz. Hastayız ama çıkarım bir Dilovasına. Ha babacım ondan da çıktık. Trafik full ya. Evet dostlar, Motobiker T V'den gazlıyoruz dostlar.